Hayri. Yusuf şimdi taç atışını kullanacak ki takım arkadaşlarına içeri girin diyor. Uzun bir taç atışı gelecek gibi bir görüntü var. Dakika kırk bir. Yusuf ön direğe doğru gönderdi. Kafayla arka tarafa aktarılan top. Kafa vuruşu, top ağlarda gol! Ahmet Tuna Akıl. Kaptan takımını öne geçiren gole imza atıyor. Ahmet Tuna Akıl. iki bir. Bir kez daha Kasımpaşa savunmasında hata. Talihsiz bir an genç oyuncu Ömer Efe için. İlk pozisyonda da hatırlayacaksınız. İlk golde de topa dokunmasa köşe vuruşu da olmayacak ve o köşe vuruşuyla gelen gol de olmayacaktı. Bu